Türkiye geldiği nokta itibariyle bölgesel bir güç olduğunu tescillemiş oldu. Şimdi sıra küresel güç olma yolunda. Bunun için en önemli adımlardan birisi ise 2016 yılında atıldı ve 4 yıllık çalışmada sona yaklaşıldı. Savunmadaki Türkler programının bu haftaki konuğu TCG Anadolu. Yani Türkiye'nin en büyük savaş gemisi. Türkiye'de şimdiye kadar üretilmiş en büyük gemi unvanına da sahip olan TCG Anadolu, çok maksatlı amfibi hücum gemisi olarak adlandırılıyor. Türk Deniz Kuvvetleri'nin amiral gemisi olacak geminin yapımı için 2016 yılında çalışmalara başlandı. 4 yıldır süren çalışmaların 2021'de tamamlanması planlanıyor. Bu hamleyle Türkiye, dünyada kendi savaş gemisini tasarlayıp üretebilen 10 ülkeden biri haline dönüşecek. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin deniz aşırı askeri harekat ve insani yardım operasyonu kabiliyetlerini artıracak TCG Anadolu, 232 metre uzunluğa ve 32 metre genişliğe sahip bulunuyor. 58 metre yükseklikteki geminin ağırlığı ise 30 bin ton olarak ifade ediliyor. Dev gemide 11 adet de farklı büyüklüklerde güverte yer alıyor. Gemi 1165 metrekarelik havuza, 6 iniş alanı ve uçuş rampasına da sahip. Bir taburla gerekli muharebe ve destek araçlarını ana üs desteği olmadan kriz bölgelerine taşıyabilecek dev gemi tüm denizlerde de kullanılabilecek. Türk donanmasının ihtiyaçları doğrultusunda yapılan TCG Anadolu, bu kapsamda savaş uçağı, helikopter ve İHA gibi 30 adet hava aracını da taşıyabiliyor. Öte yandan taktik sınıfı insansız hava araçlarının gemiden dikey iniş kalkış olmadan kalkması da mümkün olabilecek. İşin bu kısmındaysa iki senaryo ortaya çıkıyor. İlk senaryoda TB2 Bayraktar ve Anka gibi platformlara göre daha hafif sınıfta İHA'ların üretilmesi ve kullanılması. İkinci senaryodaysa TCG Anadolu pistinde yapılacak değişikliklerle İHA ve SİHA'ların kalkış yapabilmesini sağlamak yer alıyor. Ayrıca TCG Anadolu havuzunda taşıyacağı çıkarma araçlarıyla da operasyonlara katılabilecek. Gemi üzerinde bir adedi NATO için tahsis edilebilecek 3 adet savaş harekat merkezi bulunacak. Yüzen kışlada en az 1223 personelin görev yapabilmesi öngörülüyor. Milli imkanlarla geliştirilen ve platformların kalbi olarak da nitelendirilen gemi bilgi dağıtım sistemi de TCG Anadolu'da kullanılacak. Geminin bir diğer önemli özelliği ise ameliyathane, röntgen cihazları, enfeksiyon odaları, yoğun bakım, yanık ve diş tedavi ünitelerinin yanı sıra en az 30 yatak kapasitesine sahip bir askeri hastane olması. Bu sayede gemi gerektiğinde 1000'e yakın kişiye tıbbi destek sağlayabilecek ve insani yardım operasyonlarında hastane gemisi olarak görev yapabilecek.
Gemi Ege Denizi, Karadeniz ve Akdeniz'in yanı sıra Hint Okyanusu'yla Atlantik Okyanusu'nda da göreve çıkabilecek. İnşa başlangıç töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilen TCG Anadolu, ilk olarak 2019 Mayıs ayında yüzdürülürken sevk sistemi montajlarının yapılması için havuza alındı. Bu yıl Şubat ayında ana tahrik ve sevk sistem entegrasyonunun tamamlanmasını takiben tekrar yüzdürülen geminin 1 Temmuz 2020'de liman kabul testleri başladı. Komuta kontrol, muharebe, bilgisayar, istihbarat ve silah sistemlerinin milli olarak geliştirildiği TCG Anadolu gemisinin 2021 yılında denize indirilip Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda göreve başlaması planlanıyor. Bu hedef doğrultusunda her gün 1000 kişi 7/24 demeden gece gündüz geminin yapımında emek veriyor. Çok sayıda üstün özelliğe sahip TCG Anadolu yabancı basınında ilgisini çekiyor. Amerikan Forbes dergisinde Türkiye'nin ilk savaş gemisi TCG Anadolu'yu inceleyen bir yazı kaleme alınırken, yazıda etkileyici olarak nitelenen savaş gemisiyle Türk donanmasının bilhassa deniz aşırı operasyonlarda daha da güçleneceği ifade edildi. Öte yandan Türk donanmasının amiral gemisi TCG Anadolu, Yunan basınında da büyük yankı uyandırdı. Yayınlanan bir haberde Türkiye'nin ilk savaş gemisine ait özellikler sıralanıp üstünlüğü şok edici ifadeleri kullanıldı. Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilim, TCG Anadolu'nun önemini bir kez daha gözler önüne sererken, Cumhurbaşkanı Erdoğan da yeni uçak gemilerinin şimdiden müjdesini verdi.
Çok maksatlı amfibi hücum gemimiz Anadolu denize indirildi. Yani bizim şu anda tam değil ama yarı da olsa artık bizim de bir uçak gemimiz hamdolsun var. Ama şimdi bunun tamamını yapacağız. Onun da görüşmelerini yapıyoruz. İnşallah bizim de uçak gemimiz olacak. Şimdi bununla başlıyoruz. Denize indi ve şimdi ardından inşallah bir veya iki tanesini daha almanın gayreti içerisinde olacağız.